Hadi gidelim, çok acıktım. Karnım acıktı.
Çocuklar, üçlü basketim süperdi, öyle değil mi?
Hepsi benim sayemde. Ben olmasaydım atamazdın. Bir şey değil.
Aslında ben iyi savunmasaydım yenilirdik, tamam mı gençler?
Sana saygım var. Göreceksiniz.
Çocuklar, duşa giriyorum, yetişirim size.
Aa Kamil, duş jelini verir misin?
Hulk, bıktım senden. Ne zaman kendini alacaksın?
Bu kadar büyük olmam benim suçum değil. Çabuk bitiyor.
O zaman 2 duş jeli al.
Tamam alacağım. Ne kadar cimrisin ya.
Sen neden değiştirmiyorsun?
Kamil bizden utanıyor galiba.
Utanma, biz de erkeğiz.
Utanmıyorum, kız değilim. Sadece terlemedim. Tamam, gitmem gerek.
Kızlar bir şey diyeceğim. Sizin gibi arkadaşlarım olduğu için çok mutluyum. Evet, hep birlikte ben de çok mutluyum.
Hı hı. Milana, kanka kuralını biliyor musun?
Tabii ki Steph. Neden soruyorsun?
Evet ama Amina şu anda ihlal ediyor.
Nasıl yani? Hiçbir şey yapmıyorum. Evet Steph, neden bahsediyorsun?
Amina bizden bir şey saklıyor ve söylemek istemiyor.
Kızlar, bildiklerimi size anlatamam. Söz verdim. Anlamıyor musun?
Kanka kuralına göre birbirimize tüm sırlarımızı anlatmamız gerektiğini hatırlatmak isterim.
Amina. Tamam kızlar, kimseye söylemeyeceğinize söz verin. Söz.
Söz.
Kısacası yeni gelen yeni değil. Ne?
Ne?
O erkek kılığına girmiş Diana. Emin misin Amina? Bunu neden yapsın ki? Şahsen kendim gördüm. Sadece kampüse geri dönmek istiyor. Ama Max öğretmenin onu kabul etmeyeceğinden korkuyor.
Angie, ama bu haksızlık. Dün bana bir öpücük sözü verdin ve kaçtın.
3 gündür sözü bekliyor. Aynı iPhone gibi.
Angie, sana sipariş ettiğimi söyledim. Mağazalarda olmaması benim suçum değil. 3 gün içinde gelecek. Bekle biraz.
Yeni iPhone'u görene kadar öpücük yok sana.
Angie, ama bu haksızlık.
Anlamıyor musun? Öpme muhabbeti bitti artık.
Kızlar bakın, ya hemen şimdi gidip Max öğretmene Diana'nın kampüste olduğunu söylersek tekrar kovabilir onu.
Söz verdin. Evet Steph, söz verdik.
Hadi ama tamam.
Kızlar!
Amina, ne oldu?
Kızlar bakın, biri bunu ve bir buket çiçeği dolabıma koymuş. İşte burada, baksanıza.
Amina çok şanslısın. Bu My Little Pony'nin sihirli şatosu.
Ah, kırmızı güllere bayılırım. Ne kadar güzel kokuyorlar. Kızlar, sizce bunu kim vermiş olabilir bana?
Sanırım biri sana aşık olmuş.
Kızlar, burada bir not daha var.
Oku hemen.
Amina, senden çok hoşlanıyorum. Gizli hayranın.
<gasps>
Dolabımı açabilir miyim? Tamam mı? Kızlar, hadi gidelim. Merhaba Kibo.
Merhaba.
Merhaba.
Benimle çıkmak ister misin acaba?
Tabii ki gerçekten çok isterim.
O zaman bir şey yapman gerekiyor.
Aa, Mandy, senin için iki şey yapacağım ve benimle çıkacaksın.
Bubble, mahvoldun. Yani...
Evet tabii. Ne yapacağımı söyle.
Bu notu al, Kamil'e ver ve saat 2'de spor salonunda beklediğimi söyle. Tamam mı? Sakın unutma.
Hey Bubble, çok şanslıyım. Mandy ile randevuya çıkacağım.
Bakayım. Neymiş bu? Seni seviyorum. Kibo, Milana bunu öğrenirse kampüste ne olacağını biliyor musun sen?
Hey, notu ver.
Sen burada otururken Kamil Mandy ile birlikte.
Evet, kendimiz gördük.
Ne? Olamaz. Hayır.
İnanmıyorsanız spor salonuna gidin. Göreceksiniz.
Hadi biz de gidelim.
Ah, merhaba Angie, nasılsın?
Güzel görünüyorsun.
Anlamadım. Sen bana mı yürüyorsun şimdi?
Rahat ol Angie, sen bizim tipimiz değilsin.
Evet.
Bu arada kime yazıyorsun, Puzzle'a mı?
Bakma.
Sadece iPhone kaç olduğuna bakıyorduk. 11 mi 12 mi?
12. Ne olmuş yani?
Ben 13 sanmıştım.
Puzzle kandırmış.
Defolun buradan. Sizin Android'iniz var.
Öpüşmemişler. 100 dolarımı alayım.
Nasıl yani? Tartışmadık bile.
Ah, evet. Boş ver.
Olamaz.
Angie, konuşmamız gerek.
Ne konuşacağım seninle, söyler misin?
Angie, aptal mısın? Konuşmamız gerek.
Diana!
Ha, sonunda be.
Tamam, niye böyle giyindin?
Gel, her şeyi açıklayayım.
Tamam.
Çocuk Angie'ye yürüyor resmen.
Kafayı yemiş. Hadi gösterelim ona.
Yavaş ol, Puzzle'ı arayalım. Kendisi halletsin.
Ne vardı?
Merhaba, geleceğini biliyordum.
Mandy, sana zaten söyledim. Milana ile birlikteyim ve her şey yolunda ama seninle olmayacağız.
Neden Milana'ya bağlısın bu kadar? Yakışmıyorsunuz bile.
Bak şimdi. Bana kimin yakışıp yakışmayacağına kendim karar verebilirim. Ve şu aşk mektuplarını da al.
<clears throat> Bölmedik değil mi? Kamil, senden beklemezdim.
Seni uyarmıştım Mandy, öyle değil mi?
Oh Milana, zamanında geldin. Artık beni rahatsız etmesin diye Mandy'ye açıklıyordum zaten.
Evet, elinde aşk notuyla mı? Evet, şimdi kurtul bakalım.
Bunlar mı? Mandy yazdı hepsini, söyle.
Kamil, yalancısın. Az önce benden hoşlandığını söylüyordun. Şimdi kaçmaya çalışıyorsun. Her şey anlaşıldı Kamil. Yanılmışım. Bir daha konuşacağız.
Angie, hiç anlamıyorsun. 2 gündür anlatmaya çalışıyorum sana.
Olamaz Diana. Aynı erkek gibisin.
Teşekkürler, biliyorum.
Niye? Ama niye böylesin ki?
Kampüse geri dönmeyi çok istiyorum ama Max öğretmen beni geri almayacak.
Sen kampüsten gittiğinden beri hiç arkadaşım olmadı. Biz kankayız. Bir şey düşüneceğiz.
<laughs> Evet, düşünürüz.
İşte bak, sarılıyorlar.
Hey, sevgilimden uzak dur. Angie, neden ona sarılıyorsun? Dylan, aslında sana Angie'nin puzzle'la çıktığını söylediler.
Hiçbir şey anlamıyor musun sen?
Puzzle, her şeyi yanlış anladın. Dylan değil o. Erkek bile değil aslında.
Ne?
Ne?
Susun. Ne?
Ne? Dylan, kankam Diana. Arkadaşımı nasıl tanımadınız?
Kapana kısıldım.
Harika.
Harika.
Çocuklar, bir şey mi oldu? Diana, burada ne arıyorsun? Seni kampüsten kovmuştum.
Kapana kısıldım.
Bekle, Dylan değilsen o zaman Dylan nerede?
Hey herkese merhaba, yeni geldim. Adım Dylan. Max öğretmeni gördünüz mü?
That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? Ay, 12 can't really stop. So I'm still pushing like a mosh pit. Ice dripping, think I'm hot. In the yellow bucket with the mops.